Seni sevdim, seni birdenbire değil, usul usul sevdim. Uyandım bir sabah gibi değil, öyle değil. Nasıl yürür özsu dal uçlarına ve gün ışığı sislerden düşsel ovalara. Susuzdu, suya değdi dudaklarım, seni sevdim. Mevsim kirazlardan, eriklerden geçti, yaza döndü. Yitik ceren arayı arayı anasını buldu. Adın ölmezlendi bir ağızda benden geçerek. Soludum, üfledim, yaprak pırpırlandı. Ağustos dindi. Seni sevdim. Sevgilerim senden geçerek bütünlendi. Seni sevdim. Küçük yuvarlak adamlar ve onların yoğun boyunlu kadınları. Düz gitmeden önce ülkeyi bir baştan bir başa, yalana rastlanmış bir çeşit erk kurulmadan önce, köprüler ve yollar, tahviller, senetler hükmünde, dışa açılmadan önce, içe açılmadan önce, kapanmadan önce, nehirlerimiz ve dağlarımız ve başka başka nelerimiz senet senet satılmadan önce, şirketler, vakıflar, ocaklar kutsal kılınıp, Tanrı parsellenip kapatılmadan önce seni sevdim. Artık tek mümkünüm sensin.